Çınar.
Ne?
Gelsene oğlum.
Gelmeyeceğim ya.
Niye ya oğlum sen niye yapmaya çalışıyorsun ya? Ben seni her gün naza mı çektireceğim ya? Her gün oyun oynamak için ben seninle mi uğraşacağım?
Ne yapayım?
Allah Allah. Ya Çınar oğlum.
Ne? <laughs>
Ya direksiyon seti dedin gittik aldık. Konsol dedin aldık. Eldiven dedin aldık. Futbol topu dedin aldık. Ondan sonra Neuer forması dedin aldık. Daha ne yapayım lan ben sana?
Daha ne yapacaksın biliyor musun?
Yoruldun mu?
Yorulduk.
Niye?
Saat 8.30, 8.05 geçe kalkıyoruz ya. Bu ne?
Okula gitmek için. Oğlum biz senin okula ben kaç sene gittim biliyor musun sen? 12 sene gittim ben okula.
Ya he he uydurma.
Bak ya. Ya arkadaş sen anlamıyor musun beni? Şurada canlı yayın açacaksın, 2 dakika oynayacaksın, yarım saat oyna. Bir adamlar orada bekliyor.
Komik şey seni. Nasıl gideyim?
Bak arkadaş ya. Ya niye uğraştırıyorsun Çınar beni?
<laughs> Uğraştırıyorum ne?
Ya şuraya geleceğim, oturacaksın direksiyonun başında bir araba süreceksin ya. Bir de maaşa bağlayalım, olduracak seni. <laughs> Sigorta da 10 bin lira bir de sigorta.
10 bin lira, 10 bin lira.
Sigorta da yapayım mı? Allah Allah. Yok bir de şeye götüreyim seni ben. Tatile götüreyim.
Olur, olur daha mantıklı.
Otele götüreyim.
Porsche Tayşan'a.
Havuza götüreyim.
Olur olur ya olur. Bana uyar.
Ya Çınar oğlum şaka demiyorum, gel şuraya bir ya. Ya arkadaş ya adam arkadaş ben böyle bir şey görmedim ya.
Gelmeyeceğim ya.
Millet oğlan oyun oynayacaksın diye uğraşır. Bu da oyundan kaçacaksın diye uğraşıyor ya. Ya sen geleceksin şurada 2 dakika duracaksın, araba süreceksin. Ben burada yorumları okuyacağım.
Siz beni oyunu... Ya zaten akşama kadar oyun oynuyorum. Annesi bırak diyorsunuz. Ne alaka?
Bak Allah'ım ya. Ya arkadaş oyun oynayacaksın, sen de direksiyonun başında duracaksın. Başka bir şey yapma. Ben yorum okumam lazım. Hem sürüp hem yorum okuyamıyorum. Ben anlamadım ya.
Durup oku, durup oku.
Tamam durdurayın arabayı böyle. He, ondan sonra yorumlar okuyayım. Durdurayım, yorumlar okuyayım. Oldu canım. Başka? Allah'ım ben anlamıyorum ya.
Dümdüz yola gelince bırak direksiyonu. Direksiyon zaten otomatik pilot var. Onu alıyorsun. Gidiyor kendisi. Sen yorumları okursun.
Otomatik pilot alacağım.
He.
Tamam iyiymiş bu iş. Nerede o? <laughs> Var mı böyle bir şey ciddi?
Yok.
Şaka yapıyorum.
Şaka yaptım.
Şimdi sen ciddi misin? Gelmeyeceksin canlı yayına.
Gelmeyeceğim ya.
Niye?
Ne haber?
Ciddi ciddi gelmeyeceğim oğlum. Saat 10.30 oldu zaten, yatma vaktin geliyor ya. Ya arkadaş 2 dakika bir şurada oyun oynayacağız ya. Üf, ben anlamıyorum arkadaş ya. Benden bir suç var, bende mi sıkıntı var ya? La oğlum araba sen de düzgün git la. Bak ya bunun da götü başı uymuyor ya.
<laughs> Ne diyorsun sen be? Daha konuşacağız. Gitsin öyle. Gitsin. Ya kaza yapsın.
Sen ciddi misin şimdi, gelmiyor musun oyuna?
Gelmiyor.
O zaman sana hafta sonu hiçbir şey yok. Hafta sonu top oynaya gidelim baba. Ondan sonra denize gidelim baba. Havuza gidelim baba dedim mi? Yok oğlum gitmeyeceğiz biz.
Komik şey senin. Daha geçen gün parkta oyun oynarken diyordun. Hadi gidelim. 10 dakika oldu hemencik gidelim diyorsun.
Nereye?
Eve.
10 dakikada mı gidelim dedin? Kendin gitmedin ya işte.
Sana gittik.
Allah Allah.
Ondan sonra geri gidelim dedim ben. Sen gitmedin. Hafta sonu oyun oynamazsam sen ne yapacaksın be? Canlı yayına da katılmam o zaman.
Oğlum bak yorum okuyacaksın diyorum. Bak zaman geçti oğlum Çınar. Gerçek şaka yapmıyorum be. Adamlar bekliyor orada 2 saattir. Ya gerçekten bana günde kaç tane yorum geliyor biliyor musun? Abi canlı yayını ne zaman açacaksın?
1500.
Canlı yayını ne zaman açacaksın diye ya. Ben anlamıyorum arkadaş ya.
İstersen dünyayı patlat, bana uymaz.
Ben anlamam arkadaş. Geleceksin buraya. Şimdi geliyor mu gelmiyor mu? Sen şimdi ne istiyorsun abi?
Ne istiyorum biliyor musun?
He.
Sevgi istiyorum ben.
Sevgi mi?
Ha.
Ulan benim sana verdiğim sevgiyi kim veriyor lan? He? Allah Allah. Sevgi desen var. Aşk desen var.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra bir şey var. Şimdi kaç para maaş istiyorsun sen onu söyle.
Bir 100.000 falan işte.
100.000 mi? Yok demenin malı. <laughs> Allah Allah.
Şaka ya. Bir 5.000 falan. Ne? 5.000 olur mu? 5.000 olur mu?
İşin şakası geliyor mu gelmiyor mu?
Gelmiyor.
Ne istiyorsun? Anlaşalım. Canlı yayına çıkmak için ne istiyorsun Çınar? Oğlum sen zaten kimse görmüyor la. He? Sen sadece şurada oturacaksın, şu arabayı süreceksin. Normal oyun oynar gibi. Geliyor mu?
Geliyorum ya. Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.